Demin abonem beş K yazan bu canım arkadaşım bana gördüğünüz gibi bu uykucuyu verdi. Çok tatlı. Arkadaşlar şimdi e, ben e, çark çevireceğim. Hangi çark olduğumu şu anda belirlemedim. Sanırım arkadaşlar şu pet. E, sanırım bu daman çalıyı yapacağım parlak. Veya arkadaşlar şu iki ayaklı Doberman'ı yapabilirim. Belki Body Gingi, Body Yıldız gibi yapabilirim. Ben Body oyuncak kedi yapacağım. Ay, kedi diyorum. Ayı yapacağım. İlk çekiliş diye yazayım. İlk çekiliş. İlk çekiliş. Göstereyim onlara. İlk çekiliş. Boto, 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 boto. Beyza oyunda. İlk çekiliş. İlk çekiliş. Arkadaşlar botosu var. Hemen ilk önce botla bir botoyla bir takas yapmaya çalışacağız. Ama e, sanırım vermeyecek. O, o yüzden arkadaşlar öbürkü videomda sizlerle beraber çarkı çevireceğiz. Bir de arkadaşlarımın adlarını söyleyeyim. Zuzi P K X seksen sekiz, Eslem Lavinia, Nisanur, X X Beros Y T, X X, Hocam Bahar Uçuyor, Y T Meryem X Bebe, Ada Team Erbeser, Jane, Gökçe X Limon, Mine Lan Defne, X X Eda X X, abone sayım beş K. Bakın Eda burada. E, abone sayım beş K'da burada. Evet arkadaşlar, e, ilk çekilişimiz gördüğünüz gibi bu body oyuncak ayı olacak. Hepinize yani kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.